Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram'da nasıl takipçi artırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoyu geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Ben niye konuşamıyorum? Arkadaşlar öncelikle sitemizde Instagram, Twitter, YouTube, Telegram falan derken bütün platformlar bulunuyor. Onun dışında arkadaşlar bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. Satış ortaklığı kısmından da bedava bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor? Kendinize ait bir davet linkiniz oluyor. Bu davet linkinden her biri kayıt olup yükleme yaptığında siz de bedavadan bakiye kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar en sonki yerden Instagram takipçi yabancı dedim. Son milyon diyor. En hızlısı buymuş. Hemen şöyle Instagram linkimi girdim ve elli tane yolla dedim arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar takipçim üç bin yetmiş beş. Bakalım takipçim ne zaman artacak? O artmaya başlayınca ben tekrardan geleyim. Ve arkadaşlar sayfa yenildiğinde üç bin yüz beş olmuş takipçilerim bizlere gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde gelmekte. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.